Pazartesi günü yeni eğitim öğretim yılı açılıyor ancak iyi haberler veremiyoruz maalesef. Geçen sezon nasıl kapandıysa o sorunlar büyüyerek devam etti ve yeni sorunlar da var eklenen. Bakın ortada gördüğünüz fotoğraf, eylemdekiler öğretmenler, öğretmenlik kanunu istemiyorlar. Polisle de sık sık karşı karşıya geliyorlar ama yapılan açıklamalar, iktidardan gelen açıklamalar öğretmenler için eylem matik şeklinde. Bir de bir polis memuru var ki o aralarındaki diyaloğu da unutmuyoruz. Alın bunu demişti bir öğretmen için. Bununla ilgili de onlar da özel sektör öğretmenleriydi. Muhalefet liderlerinden de sert tepkiler geldi. Şimdi Eğitim İş, öğretmenlik meslek kanununa karşı ses yükselttiler. Her seferinde polisle karşı karşıya geliyorlar dedik. Bugün de öyle oldu. Öğretmenler bir kez daha Milli Eğitim Bakanlığı'na yürümek istedi. Polis bir kez daha karşılarına dikildi.
Her geçen gün açlık ve sefalet sınırının ucunda yaşayan öğretmenleriz.
Bizler çapulcu değil, öğretmeniz.
Kariyer basamaklarına göre ayrılıyorlar. Maaşları da bu basamaklara göre belirleniyor. Öğretmenler meclisten geçen meslek kanununa karşı isyanda.
Bugün öğretmenler odasındaki öğretmenlerimiz ücretli, sözleşmeli, kadrolu, uzman, baş öğretmen ayrımına karşı büyük bir huzursuzluk içindeler.
Bir anayasal hakkı engelliyorlar. Suç İşleri Bakanı'nın umurunda değil. O seçim kaybedilince işte uçarak kaçma, yüzerek kaçma, öyle planları var herhalde onun.
Sorunlarına çözüm olmayan öğretmenlik meslek kanununa yönelik öğretmenlerin eylemi devam ediyor. Öğretmenler bu kez kanuna karşı Milli Eğitim Bakanlığı önüne yürümek istedi. Öğretmenler bir kez daha kanuna karşı Milli Eğitim Bakanlığı önüne yürümek istedi. Yine polis engeliyle karşılaştılar.
Niye panzeri koyar, niye polisin kalkanlarını dayar?
Eğitim İş'e bağlı öğretmenler sabah saatlerinde sendika genel merkezi önünde toplandı. Yürüyüşleri polis barikatıyla engellendi önce.
Öğretmene saygı gösterin. Açın önümüzü, evimize gidelim. Öğretmene barikat kurulmaz.
Geçen hafta bak ne diyordu? 30 Ağustos günüydü diyor. O yüzden kortej vardı. Kortej için bir risk teşkil etmesinler diye yürütmedik. Yoksa niye yürütmeyelim? Dün 8 Eylül, bugün 9 Eylül. Ankara'da ne var? Süleyman Soylu şimdi çok rahat yalan attığı için Manisa'nın kurtuluşu 8 Eylül der, ondan yürütmedim. 9 Eylül İzmir'in kurtuluşu, CHP'nin kuruluşu der, ondan yürütmedim.
Basında eylemi polisin beklediği noktadan takip edebildi bir süre. Öğretmenler tepki gösterdi. Öğretmenler gelirde özel okulun dezavantajlarının kapatılmasını, sözleşme ve mülakatın sona ermesini, maaşlarda iyileştirme yapılmasını ve hak ettikleri itibarı kazanmak istiyor.
Meslek kanunu gereği, diplomalarımız gereği biz zaten uzmanız.